Efendim herkese merhabalar. Hayırlı günler, bol kazançlar arkadaşlar. Bugün 15 Eylül 2023 Cuma günü. Borsa İstanbul'u ve haftayı kapatıyoruz. Önümüzdeki grafik Borsa İstanbul'un günlük grafiği her zaman olduğu gibi. Söylediğimiz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir efendim. Tamamen kendi şahsi fikirlerimizden oluşmaktadır. Öncelikle bunu belirtmiş olalım. Kapatmak üzereyiz artık Borsa İstanbul'u ve negatif bir haftayı kapatıyoruz uzun bir aradan sonra. Geçen hafta demiştik ki borsa son düzlükte mi? Haftalıkta şu anda %4'lük bir kapanış görünüyor. 17.59 arkadaşlar, kapatmak üzereyiz artık. Yani bu hafta efendim %4'lük bir kapanışla Borsa İstanbul'u kapatmış oluyoruz. Şimdi sizlere bir ekran göstereceğim. Bu 5 dakikalık grafik Borsa İstanbul'un dünkü düşüşü hatırlıyorsunuz değil mi? Perşembe günü ve daha sonra 15 itibariyle bu 5 dakikalık grafikte bir destekten döndü. Döndüğü desteği görüyorsunuz arkadaşlar. 7800 desteği. Bu grafik 5 dakikalık ve dün ayın 14'üydü. Gördüğünüz gibi Borsa İstanbul negatif bir açılış, arkasından biraz artı biraz eksi ve döndüğü bölgeye bakın arkadaşlar. Şimdi bunu neden gösteriyorum ısrarla? Çünkü teknik analizin çok da çalışmadığını iddia eden bazı insanlar var. Yani bunlara çok itibar etmeyin arkadaşlar. Hatta teknik analizi iyi bir eğitimle alırsanız, öğrenirseniz efendim dün şu kardeşiniz şu bölgeye geldikten sonra endeks üzerinden konuşacak olursak bazı hisse senetlerinde alım tercih etti ve bu destekten döneceğini düşündüğümüz için tabii ki riskimizi ve psikolojimizi de planlayarak arkadaşlar, bakın burada ne olursa olsun risk yönetimi çok önemli. Yani atıyorum şöyle söyleyelim, hani eğitim tadında bir video olsun. Eğer 100 bin lira varsa ben bu 100 bin liranın tamamını riske ederek böyle bir işlem yapmıyorum. Veya 500 bin lira varsa tamamını riske ederek yapmıyorum. Bir risk planlaması, bir portföy para planlamasından sonra arkadaşlar burada alımlar tercih edilebilir ve yukarı yönlü hareketler izlenip ondan sonra da para kazanılabilir. Yani borsadan böyle para kazanırsınız arkadaşlar. Diğer türlü kazanamazsınız. Yani teknik analiz böyle karanlıkta önünüze bir ışık, bir mum, bir fener tutuyormuş gibi düşüneceksiniz ve teknik analizi öyle değerlendireceksiniz. Peki bu düşmeye devam edemez miydi? Tabii ki edebilirdi. Bu desteği kırabilirdi. Tıpkı bu desteği kırdığı gibi. Ama biz 7800'ün önemli destek olduğundan geçen hafta da bahsetmiştik. Kırabilir miydi? Evet, biz bu riski alarak zaten bu işleme girmiş olduk. Ama tabii ki borsanın olmazsa olmaz bir şeyi var ki arkadaşlar, ne yazık ki, bakın ne yazık ki diyorum, çoğumuzun yapmadığı gibi. Evet, siz de tahmin edeceksinizdir. Nedir arkadaşlar? Çoğunuz neyi yapmıyorsunuz? Stop olmayı yapmıyorsunuz arkadaşlar. Stop olmuyorsunuz. Yani bir hisseyi aldıktan sonra Kardan zararda veya zarardan zararda olduğu zaman, zarara girdiği zaman o pozisyonu kapatmak veya o pozisyonu azaltmak çoğumuzun eli gitmiyor. Ne yazık ki bu üzülerek ifade ediyorum. Ama borsanın değişmez kurallarından bir tanesi arkadaşlar stop kurallarıdır. Stop stratejisidir. Bunu unutmamamız gerekiyor. Evet, 7992 18.02 itibariyle Borsa İstanbul'da rakam 7958 bir destek bölgemizdi biliyorsunuz. Bakalım bu bölge altında kapatacak mı? Zannetmiyorum. Bu bölge şimdilik destek olarak çalıştı. Zaten hafta boyunca bize arkadaşlar şu perşembe günkü dünkü 7800 desteğinden dönüş tamamen neyi ifade ediyor? Büyükler buralardan mal çıkarmak için arkadaşlar tekrardan endeksi yukarı attılar. Bugün de gerisin geri tekrardan aşağı geldi. Büyüklerin çoğu mal çıktığını zaten birkaç haftadır söylüyorduk. Yani şu bölgeden itibaren artık mal çıkmaya başladılar arkadaşlar. 7350 bölgesinden itibaren, bakın şu bölgeden itibaren mal çıkmaya başlandı zaten. Bu bölgelerde de artık malın bir kısmı daha boşaltıldı. Ha, bu şu demek değildir efendim. Önümüzdeki haftada Borsa İstanbul böyle gerisin geri düşecek anlamına gelmez. Düşebilir arkadaşlar. Destekleri takip edeceğiz ve düşüşlerde stop olmayı bileceğiz. Biz düşecek veya düşmeyecek demiyoruz. Fakat ilk sinyal geldi. Ortalamalar birbirine yaklaştı ve şu anda bugün itibariyle hem 5 ortalamanın, ki hafta boyunca da öyle oldu, hem de 20 ortalamanın altında neredeyse kaldı diyebiliriz. 5 ortalamanın altında ama 20 ortalamanın henüz üstünde olduğu için biz biraz daha önümüzdeki hafta için efendim Borsa İstanbul'da umutluyuz. Fakat şunu unutmayalım, tüm yükselişler artık satış fırsatı olarak kullanılacaktır. Primlenmemiş hisseler tercih edilmeli. Yeni alımlar için tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da söylemiş olalım. Hafta içi yaklaşık 30 civarında hisse analizi yaptım arkadaşlar. YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Twitter hesabımda bulabilirsiniz. Yine Instagram hesabımda bulabilirsiniz. Birer dakikalık, birer buçuk dakikalık bu yayının altına yapmış olduğunuz yorumlarla analizlerini istediğiniz hisseleri yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben de nacizane hafta içerisinde bildiğimiz kadarıyla analiz etmeye çalışıyoruz. Yine onu devam ettirelim. Bu haftaki yayının, yani bu yayının altına da efendim eğer fikirlerini, analizlerinizi istediğiniz hissesini istediğiniz analizlerinizi yazarsanız, hisse analizi istediğiniz hisselerinizi yazarsanız, evet kafam karıştı biraz, kusura bakmayın lütfen. Yazarsanız biz de bildiğimiz kadarıyla analiz etmeye çalışırız arkadaşlar. 7800 bölgesi şimdilik destek olarak çalıştı bu hafta için konuşacak olursak. Önümüzdeki hafta için çalışmayabilir. Eğer satış sertleşecek olursa arkadaşlar ben 7358 bölgesine kadar düşüşleri normal karşılarım.
Bakın tekrarlıyorum, 7358 bölgesine kadar düşüşleri ben efendim normal karşılarım. Bu nedenle bunu unutmayın. 7800 bölgesinin altında kalacak olursa 7358'e kadar hafta boyunca geri çekilebiliriz. Bu tabii ki zikzaklı bir gidiş de olabilir. Böyle bir anda sert de gelebilir. Bunlara dikkat edeceğiz. Piyasa her şeyi yapabilir arkadaşlar. Yani aşağıda inebilir, yukarıda çıkabilir. Burada sizin ne yaptığınız veya bizim ne yaptığımız önemli. Biz ne yapıyoruz? Yani piyasa tamam aşağı iniyor ama piyasa aşağı inerken ne yapıyoruz? Piyasa yukarı çıkarken ne yapıyoruz? Bunlar önemli şeyler. Bakın burada destekte karşıladığında ne diyoruz? Bu bir alım fırsatıdır dedik. Gün içerisinde bir hareket böyle hani ne derler? Tepki hareketi. Tepkiye işlem yaptık ve tepki işlem bize para kazandırdı. Kazandırmayabilir miydi? Evet. Stop olabilir miydik? Tabii ki olabilirdik arkadaşlar. Zarar edebilir miydik? Evet. Ama riskimizi yönettiğimiz, yani paramızı yönettiğimiz için bu bizim için bir sorun teşkil etmezdi. En kötü işte gün içerisinde yaptığımız veya hafta içerisinde yaptığımız 50 tane işlemin 20 tanesini zararla sonuçlandırmış, 30 tanesini karla sonuçlandırmış olurduk. Yani bizim de, yani şahsım adına konuşacak olursak yaptığımız her işlem arkadaşlar karla sonuçlanmıyor. Bakın nerede kapattı? Borsa İstanbul şimdi kapattı arkadaşlar. Nerede kapattı gördünüz mü? 7958 bölgesi, 7961 gördünüz mü? Tam desteğin üstünde, 20 ortalama da zaten orada karşılıyor onu. Şu dakika itibariyle Borsa İstanbul'u kapattık. Bakın tam desteğin üstünde kapatmış oldu. Ama bu desteğimiz zayıf bir destek arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Bu desteğin üstünde kapatmış olması sizi yanıltmasın. Önümüzdeki haftaya çok ama çok dikkat edeceksiniz. Stoplarınızı kendinize yakın tutacaksınız ki para kaybetmeyin efendim. Biz istemiyoruz arkadaşlarımız para kaybetsin. Para kazanın istiyoruz. Onun için bu yayınları yapıyoruz. Yani bu yayınları yaptığımız için YouTube bize her hafta plaket veya al bakalım sana bir tane Lamborghini demiyor yani arkadaşlar. Yani ben bu haftalık yapmış olduğum yayınların işte siz reklam atla falan diyorsunuz ya, mesela arada reklam çıkıyor, başta sonda reklam çıkıyor. İşte o reklamların bize getirisi ortalama 25 TL civarında bir şey. Yani bu 25 TL için bu yapılmaz arkadaşlar. Hele ki bu enflasyonda hiç yapılmaz. Onun için söylediğim şeyi lütfen dikkatli dinleyin. Burada bahsettiğim şey tamamen size faydalı olabilmek adına bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Evet, bugün biraz hem eğitim tadında söyledik hem de biraz uzattık mı ne? Bakın evet 8 dakika olmuş arkadaşlar. Tamam, araya reklamlar da alabiliyoruz. 8 dakikanın altındaki <laughs> yayınlarda YouTube araya reklam almıyor arkadaşlar. Ama 8 dakikanın üstüne çıkarırsan diyor, böyle biraz gevezelik yapıp 8 dakikanın üzerine çıkarırsan videoları diyor, araya da reklam alabiliyorum diyor. Şakasına <laughs> söylüyorum arkadaşlar. Ben hafta içi 30 küsür veya 40 küsür hisse analizi yapıyorum. Birer dakikalık, birer buçuk dakikalık. Yani öyle bir hırsım olsa onları da 8 dakikanın üzerine çıkarırım değil mi? Aslında fena da fikir değilmiş ama <laughs> bakalım hafta sonu ben bunu bir düşüneyim. Efendim beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Önümüzdeki haftaya çok dikkat edin.
Bu olursa borsa düşecek diye bir başlık atacağım. Bakalım kaç kişi izleyecek. Herkes merak edip girecektir arkadaşlar izlemek için. Acaba bu olursa borsa düşecek, ne olursa borsa düşecek. Evet, 7800'ün altında kalırsa arkadaşlar, bari yalancı çıkmayalım. 7800'ün altında günlük kapanışlar alırsa 7358'e kadar geri çekilecek ve borsa ciddi manada düşecektir arkadaşlar. Bunu söyleyelim ki hani yayın başlığımızın da karşılığı olsun. Kimse de bize ulan izletti ama <laughs> içinde de bir şey söylemedi demesin. Onu da söylemiş olalım. Bu olursa borsa düşecek arkadaşlar. 7800'ün altında kalırsa borsa düşecek. Efendim herkese ailesiyle birlikte güzel mutlu bir hafta sonu diliyorum. İnşallah pazartesiden sonra hepimiz için güzel bir hafta olur. Stopları kendinize yakın tutun arkadaşlar. Düşüşlerde alımlar için birer fırsattır. Bunu da unutmayın diyelim efendim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Yayınımı lütfen beğenin, beğen tuşuna basın. Arkadaşlarınıza tavsiye edin ve istediğiniz hisselerin analizleri için de aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.